Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Forza Horizon beşte eleyici modunu oynuyoruz. İlk defa oynuyorum, artık aracı bu yapmışlar. Tostos yapmışlar ilk başladığımız aracı. Tostos mu? Ya doğru söyledim <laughs> ya. Rastgele bir yere attım. Harita bilgim zaten yok. Şu an hiçbir şey, boşa gittim galiba. Şöyle şuralara doğru gideyim. Evet, içi böyle, içi aynı benziyor şeye, eskisine de. Onunla ilgisi yok <laughs> galiba da neyse. Bunun zaten içi böyle muhtemelen. Ve orada bir ışık gördüm ileride. Buna bir gidelim. Şeyler, droplar neye benziyor onu da bilmiyorum. Arabaların hani dronlar falan var ya, onlar neye benziyor bilmiyorum. Yanlış bir ışık <laughs> gördüm galiba. Ama çok güzel olmuş. Burada eleyici moda oynamak Meksika'da çok iyi bir şey. Şurada bir yerde olur be. Ev var. Ha? Olmaz mı? Neyse şuradan adam bakalım bari ya bir seviyeyle. Şey yok ya. Drop şeyler yok, hiç araba şeyi yok. O ne? Karşıda kocaman bir şey var. Aha, aha. Bir şey gördüm. Mor mor bir şey gördüm.
Who likes new cars? Well, here, have some car drops.
Nerede oğlum ya? Ha. Orada da bir şey var. Alındı, biri aldı bak, drone uçtu tepesinde. He, yeniden şey oldu, spawn oldu, anladım. Araç paket spawn oldu. Ay, R S yedi geldi. Ver ver.
What's this? An upgrade? Don't mind if I do. Keep an eye out for more flares. Who knows what you'll find? New wheels.
altı seviye Audi R S yedi.
Sweet. This will do nicely. Till we find something better.
Şey ver. Ee, adam ver. Oğlum şu arabanın tipe bak ya. Şurada bir mor şey var. Oraya bir gariban gitmiştir bakayım. Gitmiş bak büyük ihtimalle, çünkü haritada şey oldu. Yo. Duruyor. Ne oldu? dokuz yüz on bir. Şurada bir morluk var. Ona doğru gidelim. Araba arayan garibandır. Ben bu da böyle bir taktik bakayım. Deniyorum. İnşallah tutar. Evet, aldı biri bir şey aldı. Ne aldın? iki seviye be. Şimdi yedi çıkar, sekiz çıkar bu. on çıkar. Yetmez. <laughs> yirmi çıkar. Neredesin? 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 <laughs> Oğlum ben mi salağım? Aha arkada. Mitsubishi. Mitsubishi aldı dört seviye. Galiba o <laughs> kendiliğinden kayıp mı oldu anlamadım ki. Şurada bir yerde birileri Mitsubishi aldı. Ama haritada görmediğim adamların peşine koşuyorum. Bu da saçma oluyor. Bakayım şöyle gidelim. Acaba hangi ağaçlar kırılıyor? Bunlar kırılmıyordu da. Gel gel. Hah.
Go, go, go! Eliminate or be eliminated. Ooh, you've done it now.
Ele ya da elen diyor hadi.
First to the destination stays in the game. Second, Well, guess what happens to second?
four hundred meters, turn left.
Haydi bakalım. Aa, çok iyi. Önümü görmüyorum. Böyle oynamasam mı ya? Sanki bir kaybedeceğim çünkü. Adama bak, geliyor, oradan hiç etkilenmedi o.
In two hundred meters, turn right.
Allah'tan hızlıyız ha, bir dakika. Dağın başı mı ora?
Recalculating route.
Yapma çünkü ben risk alırım, ben dayanamam.
Bad luck. Car drop is empty. Get there first next time.
Dağın başı ora.
In four hundred meters, turn right.
Ora dağın başı. Risk almak zorundayım, zaten hızlıyım, bir şekilde yetişirim, risk alacağım.
Turn around when it is safe to do so.
Almasa mıydım ya? Al al, bir şey olmaz. Çık çık. Oh ay, ay be, paşama bak. Sen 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 nasıl bir insansın ya? Bu ne ya? Böyle kaybedersem. Dur dur, ağaç helal be. Ağaçlar yanımızda bugün inşallah. Ne olur bas şuna. Ne olur bas şu gaza. Acık hız alayım istiyorum da. Hayatta yok. Hayatta çıkmaz bu buradan. Adamı takip etmem lazım.
Recalculating route.
Mümkün değil. Tamam, buradan çıkarım ben. Audi'sin oğlum sen. Audi R S yedisin ya. Çık ne olur çık. O nerede o şey? Hain kostok. Hızımız azalıyor. Çok azalıyor. Bayağı azalıyor ama müdahale etmek istemiyorum. Şurada artar hadi. Evet, biraz biraz. Çok dik çıkıyorum. Çekersin. Audi'sin sen. Helal sana. Mükemmelsin. Hadi. Az daha. İşte bu. Kayma. Pati çekme. Adam yetişirse var ya, bittim ya. Ay, oyuna küsmelik şu an. Evet. Sonunda ya. Sonunda, hakikaten sonunda. Of, bura çok fena, her şeyi belirleyecek bu bara var ya.
Eliminated. Now, do you steal their car or upgrade your own?
Benimkini yükseltti. Ferrari.
Ah, perfect stealth tactic.
Kötü oldu ama olsun.
Park your car, you're invisible on the minimap, but you can still be challenged, so be ready to stomp on the gas.
Ee, şimdi ne yapalım? Bu ne oğlum, bu ne patinajı ya? Kaybettik bunu da burada. Bekle. Yani ağzına tükürdüğüm, gel. Neredesin lan?
Ah, quick tip.
Bu aa.
All races head for the center of the arena. Oh, and mind the trees.
Ne oldu? Aa, yarışamadık. Ben yarışırım ama. Yarışmasam mı ya? O da yedi ve arazi o. Sanki daha iyi. Şöyle yapalım o zaman. Aynen şöyle yapalım. Arena dedi, küçülüyor dedi. Aynen buralarda. Çok güzel. Ee, yapma. Devrilme. Ağlatırlar. O ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun ya mübarek? Gel sekiz yapacağım arabanı. Bu saatten sonra geri dönüşü yok. Bu araba burayı çıkmaz. Bu da buranın tepesine verir. Muhtemelen. O ne? Oh, çok iyi. Arabayı kontrol edemiyorum. <laughs> Forza Horizon dörtte buralarda daha çok kontrol edebiliyorduk sanki. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ah. Ah. Çok iyi de nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun reis yani? Baba ışıkları da orada.
By the way, if neither of you hits the goal in time, you're both eliminated. No mercy.
Turn around when it is safe to do so.
Galiba tepe. Galiba tepe. Acı verici bir gerçek ama tepe. Yapar oğlum hadi. Ferrari'sin sonuçta, bir adım var yani değil mi? yüz yetmişle gidiyoruz, yaparsın. Ağaca çarpmasak yap. İşte bu be. Git hadi. Hadi yola çık, senden hızlısı yok hadi. Ne olur. Bırakma beni burada. Patinaj çekmeye başlayacak. Farkındayım ama. Bir dakika. Bu ne, bu ne? Geri mi çekiyor bu şey? Arkadan çekişi mi? Oğlum bu ne, bu ne? Dur dur dur. Çok kötü. Ya adam kazandı. Adam kazandı. Ne olur sal beni lan. Adam nasıl oraya çıktı? Bir şey oluyor şu an adama ya. Kazandı ya. Bayağı kazandı. O yola çıkışı bitti zaten. İyi de yapacak bir şey yok. Kaybettik.
O buradan çıkmaya çalışıyor. Ne oldu? Niye hala yenemedi? Bu dağ var ya, efsane bir dağ. Olmayabilir. Şey anlamında cidden ama şaka maka inanılmaz <laughs> plays'lerin olacağı, bir anda böyle her şeyin tepe taklak döneceği bir dağ. Arabası yol... Adam kaçırmış lan. Acık ciddiye alsam belki yetişirmişim ha.
This is the final arena. Avoid elimination to reach the final showdown.
Ya.